Arkadaşlar, Ertan Gaming yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle mod tanıtımı yapacağım. Hemen girelim serverımıza ve kılıçlar var. Kılıçların hepsini göstereceğim sizlere nasıl oluyorlar. Hepsini göstereceğim valla. İlk önce şuraya basıyoruz. Bu gördüğünüz gibi bunlar var. Şunu al, bunların hepsini. Hop, tamam. Şimdi diğerlerini de test edeceğiz. Bunları köylüyle test edeceğiz arkadaşlar. İlk önce şu kırmızı şeyle. Bu çok, oha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çok iyi oldu. Patladı valla. Ben çok beğendim bunu. Şimdi diğerini deneyelim. Bu uf, bu da yakıyor valla. Bu da yakıyor, çok güzel ya. Of, yakıyor. Bir de çok güzel vuruyor. Diğerine bakalım. Bu Life Sword. Bu normal mi lan? Ne yapıyor ki bu? Ya bu normal kılıç gibi. Sonra buna bakalım. O nereye gidiyor lan? Ya sen. Uf, yanına lav koyuyor. Uf be, ne kadar güzel. Adı neymiş? Lava. Neyse, yansın orası. Sen. Sana da uf, bu da su koyuyor. Ha, Master Sword. Hepsini test etmek istedim. Hop. Uf be. Oğlum tekte oluyor lan bu. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğerlerini de test edeceğiz şimdi. Onunla bu aynı. Hiçbir farkı yok. Bir de başka bir yerde kılıççı vardı. Onlar nerede? Dur. Bir dakika. Başka kılıç var mıydı? Bakalım. Yok. Şu ikisini de... Oha lan, ne oldu ya şimdi? Neyse, şunu söndüreyim. Sönmüyor, tamam. İlla birine vuracağız. Tamam. Seni deniyoruz. Sen ne yapıyorsun abi ya? Sen cool olsun diye mi yapıyorsun bunları? Ne diyor ki şimdi burada? Neyse. Seni test edelim. Of! Bu da çok iyi ya. Kartopu ata... Ne? Oğlum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir şey. Yo, bir daha deneyeceğim. Vallahi çok güzeldi. Bekle, büyük çıksın. Gördüğünüz gibi uçtu havaya. Yere düştü, geberdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir videonun daha yani sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda eğer mod tanıtımı istiyorsanız 20 beğeniden üst 20 beğeni gelirse Yeni bir mod tanıtacağım. Tabletler, telefonlarda. Fakat bunları yapmak için sürümler de gerekiyor. Sürümleri yapmazsanız olmaz. Block Launcher en önemlisi. Bir de Mods for bir şey bir şey indireceksiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.